Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, yanımda Semih var tekrar. Multi Survival. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Semih bir şeyler yapmış ama ne yaptı anlamadım.
Yapmadım abi. Bir şey yapmadım. Da benim kılıç kırıldı.
Yapmamış. Hatırladığınız gibi buralara bir chest odası yapmıştık. Şimdi şöyle bir şey var. İlk günkü heyecanı kalsın diye biz bir bölüm çekip çıkıyoruz. Çünkü biz de sıkılıyoruz sizin izlerken sıkıldığınız gibi. <laughs>
Yalan lan yalan.
Yani yakında Hunger Games videoları falan gelecek. Belki modlu beraber çektiğimiz videolar gelebilir. Ama hani büyük modlar değil.
Ya
Terraform Minecraft falan filan işte.
ya açıkça doğru söyleyelim. Yani biz M C S G'de daha çok oynarız muhtemelen. Gibi.
Yani çoğu arkadaş bizim premium olmamıza laf atmış. Olmamamıza.
Aynen. Olamadık.
Değiliz. Hani
Ya biz fakiriz.
hani değiliz.
Anlayın artık.
Ee, YouTube'dan da biraz para kazandık.
Ya o da çok
Hani üstüne para koyup Minecraft aldık. Alacağız yani, daha almadık.
alacağız. Alabiliriz.
Ee, Allahu Ekber düştüm.
İnşallah. Allah. Nasip,
Nazar değmesin de.
nasip kısmetse olacak.
Evet yani bir dakika. Evet geri geldik. Ne konudan bahsediyorduk?
Ben ağaç diktim az önce. Yasin gittiğinde.
Acaba evi mi güzelleştirelim yoksa...
Hacım ben evi dikeceğim yani. İkinci katı dikeceğim, sen hallet.
Aa, o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradaki crafting gibi ben alayım.
Ben şuraya bir köprü mü yapsam ya? Ee, pardon. Geldim hacım.
Kestim mi evlerin hepsini ya? Ağaçları. Evlerin hepsini. Şimdi güzelleştirmek için yollar var.
Hacım ben kesemediğim yerleri kessene sen.
Abi burayı nasıl keseyim? Oraları nasıl keseyim?
Hacım merdiveni neyden dikeyim?
Ha nasıl yani?
Taştan yapayım mı merdiveni yukarı doğru çıkarken?
Taştan yap ama.
Hı?
Taştan yap. Cobblestone yapma. Şeyden yapma.
Anlamadım.
Hacım taştan yap. Cobblestone'dan yapma.
E, taşları ısıt diyorsun yani bir de.
Hı hı. Şimdi Nasrettin Hoca'nın şeyi vardı.
Senin sesin az geliyor hacım ona göre.
Nasrettin Hoca'nın hikayesi var hacım, biliyor musun? Bindiği şey oturduğu dalı kesiyor.
Ha.
Ha?
E
Yapayım mı onu? Ya yapamadım.
ben nasıl çıksam? Güzel atlarımız. Bende hiç şey de yok ya. Allah Allah.
Ne yok?
Boş ver de akşam oluyor. Hacım ben yatmayacağım.
Niye?
Hacım aşağısı kaç kat?
Ama aşağısı küçük.
bir, iki, üç, dört.
Çıplak kaldılar. Koyunlar.
Yattın mı?
No. Hayır.
bir, iki, üç, dört.
O iyi, benim yapacağımı yapmışım.
iki, üç, dört. iki, üç, üç buçuk. Üç buçuk lan bura. Abi öyle yap dedik değil mi? Unuttum ben onu.
Hacım orada aşağısını saymayacaksın ama. Nereden çıktın oğlum oraya? Allah'ım içeriden merdiven yapsana.
Burada.
Psikopat mısın sen?
Sonradan hallederim abi onu.
Ağaç lazım mı sana?
Şey yapıyorduk en son. Nasıl yapıyorduk? Gel az yardım et bana da.
Şunu alacağım.
Al şunları.
Hacım bir, iki, üç. Üç buçuk değil mi? Şöyle hacım. Şurayı cam yapacağım.
Abi öyle değil ya.
Hacım aşağısı bir de bir blok boşluk var ya.
Abi bir blok boşluk var da biz böyle zıplayacak yerimiz de vardı en azından. Bir kat daha çıkacağız onun üstüne.
Böyle mi?
Abi alttan farklı olsun burası ya. Ben yapıyorum.
Yap, devam et. Al.
Sen de devam et.
Abi attıktan sonra onu diyorsun ya. Bir de üstüne eğer buçukuncu katı eklersek çok ferah olur. Aslında odalar şeklinde yapsak daha güzel olmaz mıydı ya? Ha?
Ne?
Odalar şeklinde yapsaydık.
Abi üç oda bir salon kombili. Nasıl?
Ha ha ha.
Abi burası yanlış oldu ya.
Niye?
Baksana yarım koyacaktık buralara.
Üste koyarız.
Olmuyor. Kır bunları.
Hayır abi kırma, niye? Kırma. Hacım bak. Şöyle olmaz mı?
Olur da hacım. Köşeler olmayacak.
Nasıl köşeler olmayacak oğlum? Oluyor işte.
Neyse hadi yap bakayım.
Böyle.
Nasıl yaptıydık lan onu, ben unuttum onu.
Hacım buraya değil de onun üstüne koyduk onu.
Ha. Bırak ya, yap boş ver.
Atayım mı sana şey, gel.
Var var yaptım ben at, bayağı altmış dört falan.
Ben iki atmıştım.
Lan
Diğer taraftan devam edeceğim. Yetmeyecek zaten onlar da.
iki altmış dörtlük var la bende.
Ne yapıyorsun hocam, içime giriyorum. Lan nasıl geç? Yetmeyecek bak. Bendeki bitti.
Ben de bir al bir altmış daha vereyim sana, yere koydum.
Ve arkadaşlar fazla sistem istemeyen yani böyle çok küçük boyutlu değil de hani şöyle Battlefield tarzı bir şey de olmasın.
Niye lan?
Ha?
Ne diyorsun oğlum?
Oyun videosu hacım işte, istediğin oyunlardan çekebiliriz.
Payday çekebiliriz şu an, hazır beleş.
<laughs> Aynen aynen, beleş dağıttılar, onun videosunu çekecektim ben nasıl alınacak diye de. Ben zor aldım.
Ve şu an internet hızımın bilseniz arkadaşlar. Aa. Neyse öyle koyunca bir tane kâra geçiyorum ben. Lan içime girip durma. Yanlış koydum birini. Yetmedi. Üç tane mi kaldı? Yetti mi lan?
Bende otuz üç tane daha var hacım.
Ha.
Sen camlar var, kalan cam varsa.
Bakayım. Buradan neydi? Dur. Şuradan ineceğiz.
<laughs>
Çok yaşa. Ee, bir tane var. Ama kum var bayağı, ısıtırız.
Hacım kazarak mı girdin oraya?
Evet abi. Dolanacak mıydım bir de? Bir de dolana mıydım yani? Bir de dolansa mıydım? Aa, burada chest var lan. Ha, oradaki chestmiş. Acım iki üç tane daha fırın yapak. Cobble'ın var mı?
Ben de ben nasıl yapacağım şimdi şeyi?
Cobblestone'un var mı?
Normal stone'um da var, cobblestone'um da var. Hangisini istiyorsun?
Cobblestone at.
Al.
O bir altmış dörtlük. Şöyle yapsak. yedi adet. dört tane yeter.
Hacım yalnız cobblestone'dan şey olmuyor.
Ne olmuyor?
Merdiven. Ay normal stone'dan olmuyor.
Nasıl olmuyor? At bana.
Fırınları çok hop koydun hani.
Tabii ki. Ağır bölüm olmuyor lan. Bundan ne oluyordu oğlum? Oğlum bunlarla stone brick yapılıyordu ya. Ondan oluyor pardon.
Hacım sen...
Dur. Hah mesela şu daha güzel değil mi? Bak bir bak.
Abi ben de bu...
Ha?
Hangisi?
Bence böyle daha güzel.
Ben otuz altı tane de bundan yaptım.
Niye yapıyorsun?
Vardı.
Ha. Hacım bence böyle yap. Ben sana yapayım bunları, dur.
Ver. Abi evin etrafında niye meşaleler var? Sorabilir miyim?
Ben koydum hacım.
Boşa niye koyuyorsun abi?
Boşuna mı?
Ölmeyek diye koydum. Canavarlar gelip tecavüz etmesin diye koydum. Gel hacım. Neredesin? Şey yaparsın zaten. Birikleri attım ben sana. Şunu da atayım, şunu da atayım. Hadi şunu da atayım. Bakayım şurası dolu. Vay, burası da dolu. Burası dolu değil. Şöyle alayım. Şuraya. Şöyle. Şöyle bir de şunu şöyle koyarsak. Kömür lazım.
Abi stone kalmadı mı hiç normal? Nereden çıkalım?
Bilmem. Sen bilirsin. Aa, ben buraya atmadım mı? Ha, şurada kalmış. Yo, bu sandstone'muş ya. Allah. Abi ne yapıyorsun, öyle değil.
Abi benim dönerek çıkmam lazım. Ben öyle istiyorum.
İşte şunu kıralım. Rahat rahat çalış.
Abi dönerek nasıl çıkılıyordu? Ben unuttum onu.
Hacım bak şuradan başlatacaksın ya. Şuradan
Dur bir dakika. Rastgele bir deneyeyim.
şimdi.
Hadi.
Ne yapıyorsun hacım? Köşeden yapacaksın.
Hı?
Köşeden yapacaksın oğlum, ne yapıyorsun? Ay yarabbim.
Oldu lan oldu. Böyle de oluyor.
Evet ama buraya odun koymayacaksın.
Ne koyacağız?
He, şunların taşından koyacağım, daha güzel gözükür.
Yok ki abi. Aa varmış.
Yapılır abi, o cobblestone'dan yapılır. Ben biraz odun toplamaya gidiyorum. Çevreci olalım ve düşen saplingleri ekelim. on dokuz tane yetmez. Aa, Evet hacım, bazı şeylerden bahset. Güncel konulardan falan. Mesela yirmi dokuz Ekim geliyor.
Aynen.
Hepinizin bayramınızı kutluyoruz. Abi konuş biraz, ne bileyim ya bir şey.
Abi ben ne anlatırım, ben ne anlarım bir şeyden. Abi oldu mu bak bakayım.
Bekle, uzaktayım. Ve daha sağlam bir yemek kaynağı bulmamız lazım.
Abi bir sekize taşıyabilseydik.
Koyunlardan değil mi?
Aynen.
Taşıyamıyoruz arkadaşlar. Server açılmıyor. Koşarak geliyorum, koşarak. Aha, Iron Golem burada.
He.
Deniz keyfi yap. Aha, ömür, ömürcüye saldıracak mı bakalım? Abi hiç tınlamıyor bu ya. Şunu yiyeyim bari. Oh. Oh, ne zıplıyorum. Hacım orada canavarlar doğmadan. O yüzden. Bu ne abi?
Hacım
Bu ne, dalga mı geçiyorsun sen?
güzel oldu lan.
Abi bu ne ya Allah için? Niye tekli yaptığını sorabilir miyim kardeşim? Neyse.
Abi daha güzel.
Tamam tamam, hadi kapatalım burayı, cam ısıtıyorum ben. Şurayı.
Yatalım mı ilk önce? Abi kapasana tuzak kapılarıyla.
Hayır abi, çok kötü. Hayatımda kullanmadım ben onları, kullanmam da yani. Abi buradaki camları sen mi aldın? Ne yapıyorsun oğlum adam?
Canım sıkıldı.
Ve muhtemelen yakında e, bağış tarzı bir şey açacağız. E, ve evet, çalışmalar.
Vallahi Hacım şey e, ben burayı kapatmak istiyorum. Nasıl kapatabilirim sence?
Nereye?
Şey nasıl yapılıyordu tablo?
Onun için şey lazım.
Yün, deri. Ne bileyim hangisi lazım?
E, yün lazım hacım, bir de şey lazım.
Dur bir dakika hemen bakayım.
Boya lazım. Ah, yanlış.
Buldum.
Boya lazım mıymış?
Yünlerimiz neredeydi abi bizim?
Al. Dört.
Bana bayağı lazım. Bir on tane falan.
Dört. Dört tane var bende.
Mavi yün var.
Al.
Yeter, o da olur herhalde.
Al lan yere at.
Dur bakayım, deneyeceğim.
Şimdi bir yat da ondan sonra dene. Çünkü benim dışarıda işlerim var. Yat lan yat. Abi bir yat lütfen.
Oldu.
Bekle direkt koyma zaten video on dokuz dakika oldu.
Abi ben şurayı kapamaya çalışıyorum bak. Anla, anlat, anlatabiliyor muyum?
Bekle bekle koyma işte.
Ay!
Sağ bana geldi.
Hacım burayı kapayacağım yani, gözükmesin. Gizli gibi olsun.
Oğlum tamam. Bekle ben şu tarlaya bir bakayım sonra koyacağım orayı. Çünkü koşamıyorum bile şu an açlıktan. Ama dışarıdan kötü gözüküyor ya.
Üç tane yünümüz daha var. Ay, üç tane tablomuz daha var.
Oo, şunuza bakın bir. Al işte ya. Dalga mı geçiyoruz? İki tanesi zehirli çıkmış. Hepsini bundan yapacağım artık. Buğday da veriyor. Aha birini aç aç yedim ya. Abi biri karpuzumuzun şeyinin tekini yemiş ya. Neyse. Tamam geliyorum.
Hacım nasıl yapacağız burayı? Ben kapamak istiyorum ya.
Abi niye kapatıyorsun ki?
Gözükmesin. Gözükmesin bana ne?
Şimdi bir blok daha koyarsan eğer üçlü yapabiliriz ama. Şu an olmaz. Büyümez yani bura. Aslında halı koysaydık baştan. Halı güzel olabilirdi.
Abi bir, bizim makasımız vardı. Ben makas yapmıştım. Nerede o?
Ben de yaptım demin. Kırıldı.
Bence bitirebiliriz artık burada videoyu.
Bitir abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz.
Yine boş boş dolaştık.
Bize abone olabilirsiniz. Yani boş geçti yine ama hani
Mümkünse biz tamamlamaya çalışırız biraz daha. Öyle başlarız belki.
evet. Ben Semih'e her zaman diyorum Hunger Games çekelim, biz Survival'da değiliz. İlla çekiyor. Benim suçum yok. Benim suçum yok. Neyse yani e, görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.
Sen video bitirme acaba.